Arkadaşlar ben Yunus Emre Mete, FilmKlip Cekme olarak Adobe After Effects'te bugün üç D özelliği vererek resimlere bina yapmayı göreceğiz. Bir video haline getireceğiz. Videoda fazla konuşarak anlatmayacağım. Zaten önceki videoları izlediyseniz bazı terimlerin ne anlama geldiğini yaptığımda anlayacaksınızdır. Öncelikle size üç tane resim yollayacağım videonun altında. Birincisi şehir, diğerleri de binalar ve bu binalarla üç D özelliği vereceğiz. Resmimizi panelimize attığımız zaman şöyle zaten tam ekran yaptığımız için nereden baksanız iki K H D'li bir resim bu. Kamera oluşturmamız gerekiyor öncelikle. Yaklaşık otuz beş, size bu değerler farklıysa otuz beş yapmanız iyi olur. Kameramızın ismi aynı kalsın. Şimdi kameranın ayarlarından zoom ayarlarını ayarlayacağız. Tabii ki şunu ikiye bölmemiz gerekiyor. Bunu birazcık daha küçültürsek, aynı şekilde bu paneli tarafımızı da küçültüyoruz. Kameramızın zoom ayarından resmimizin zaten şuradan da yaklaşık şöyle şu boyutlarda olması bizim için daha iyi. Aynı şekilde bundaki resmimizi de ona göre ayarlamamız gerekiyor. Zaten boyutları tam ihtimalle denk gelecek gibi. Birazcık fazla kalması gerekiyor. Resmimize şuradan da üç D özelliği veriyoruz. Resmimiz burada. Kameramız da burada. Buradaki hizalarda resmimizi aynı getiriyoruz. Bunu böyle tutarsak, düz çekersek sıkıntı olur. Z ekseninde kaydırabildiğimiz kadar kaydıralım. Birazcık daha kaydırmamız gerekecek. Zaten şuradan da resmin tam ortalandığını görüyorsunuz. Birazcık mesafe kalmasında fayda var. Şu pencereyi birazcık büyütüyorum daha iyi görebilmeniz için. Neredeyse tam oldu. Şimdi yapmamız gereken Resmimizi birazcık daha büyütmek. Şöyle S tuşuna basarsak birazcık büyümesinde fayda var resmimizin. Kamera açılarından sıkıntı olmasın video haline getirdiğimiz zaman. Şimdi bina yapmaya başlayalım. Şunu atıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi çıktı iki tarafta da. Şimdi bu binamızı da üç D özelliği vereceğiz aynı şekilde. Sonra bunu diğer parçalarıyla da birleştirip üç D şeklinde bina haline getireceğiz. Şöyle bu tarafı birazcık daha yakınlaştırıyorum. Atmış olduğumuz bina üç D özelliği veriyoruz. C T R L D ile kopyalayabiliriz. Yapmamız gereken bunu kare bir hale getirmek. Şöyle doksana girdiğimiz zaman düz oluyor. Şuradaki kenarlar önemli. Yani buradaki ayarları tam sıfır yapabilirsek görüntü bakımından daha iyi olacak. Aynı şekilde iyi gibi. Aynı şekilde yine C T R L D ile Z eksenini yan tarafa kaydırıyoruz. Burası da güzel oldu. Alt kısmı yine C T R L D ile yukarıya bu sefer kaldırıyoruz. Burası da güzel oldu. Şimdi yaptığımız resimlere karışmaması için şöyle kontrol tuşu ile seçerek kompozisyon olarak oluşacağız. Bunun ismini bina yapabiliriz. Şöyle şunu birazcık Aynı şekilde buna da üç D özelliği verirsek zaten kameramızda nasıl bir görüntü olduğunu görüyorsunuz siz de. Yaptığımız binayı şu şekilde birazcık daha küçük yaparsak bir ekleme daha yapmamız gerekecek. Onu da nasıl yapacağız? Oluşturmuş olduğumuz panelimize giriyoruz. Aynı şekilde hepsini seçerek kontrol D tuşuna basıp şöyle Y ekseninde aşağı indirelim. Tabii ki sizin yapacağınız videolarda daha özen gösterip yapabilirsiniz. Ben video fazla uzun olmasın ve fazla sıkılmaması için seri bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şöyle de panelimizi yukarıya alırsak bu taraftaki binamız hallolmuş oldu. Aynı şuraya kontrol D ile yine aynı tarafa oluşturmamız gerekecek. Şuradan da oluşturabiliriz. Ama orasında fazla resim olduğundan ellemek istemiyorum. Direkt buradan kontrol D tuşuyla buradaki resmimizi buraya alıp bunu belki birazcık daha büyütebiliriz. Aynı gözükmemesi için. Şöyle. Nereden baksanız videonun yüzde sekseni tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi geriye bir tane resmimiz kaldı. Onun da montajını yaptığımız zaman videomuz bitecek. Şimdi panelimi, görüntümü şöyle tek hale getiriyorum. Şimdi son kalan resmimizi de eklediğimiz zaman o da böyle bir resim. Büyütmek için şöyle göstereyim.
Böyle eklediğimiz zaman gayet güzel gözüktü. Kameramıza direkt P tuşuyla da kayıt aldırabiliriz. Yoksa direkt şuradan bütün eksenlerin üstüne tıklayarak birinci alanımızda kamera sabit. Yaklaşık şu sahneye geldiğim zaman şuradan kamera aracımı seçiyorum. Kamera aracımla da yapabilirim. Ayrıca şuradan kamerama, kamera fonksiyonlarımdan da aynı şeyi yapabilirim. Bunlar çok fazla elde edebileceğiniz görüntü var. Görüntünün bozulmaması için belli başlı sade hareketlendirmeler var. Onları da şöyle elde edeceğiz. Şöyle hafif yakınlaştırılır. Birazcık yukarı, birazcık da yana doğru gittiğimizde görüntümüz fazla bozulmaz. Şöyle yaptığımız videoyu bir izleyelim. Tabii bu çift taraflı binaların renklerini ben aynı yaptım. Buna color'la farklı birazcık daha yeşil tonda renk vererek ikisinin de aynı olmadığını belli edebilirsiniz. Böyle basit resimlerle yapılabilecek videolar. Şu binayı süs diye koydum. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Yani bunlara şu gördüğünüz şu iki binaya ek özellik nasıl verebiliriz? Onları da göstereceğim daha iyi olması açısından. Şuradan binalarıma tıklıyorum. Şöyle üç D özellik olarak da gördüğünüz gibi. Yani bu daha demin bizim o ayarladığımız kenarların birleştirmesi sonucunda oluşuyor. Şu gördüğünüz hizalar tam uyuşmayabilir birbirleriyle. Tam sıfır ayarlarsanız hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Şöyle bir daha izleyelim.
Gayet iyi oldu. Videonun altına şu üç resmi atacağım. Video zaten YouTube hesabımız, oradan izleyerek yapabilirsiniz. Proje halinde belli başlı videolarda atıyoruz. İstek geliyor proje halinde atalım diye ama bu iki videomuzda birkaç tane daha yapacağımız videoda proje olarak atmayacağız. Sadece resimleri atacağız. Video anlatımdan.
Son olarak da arkadaşlar videomuza şuradan efekt kısımlarından daha önceden size attığım plugin'den renklendirme ekleyerek daha gerçekçi yapabiliriz. Aynı şekilde sadece arka plana ekliyorum ilkten. Güzel gördüğümü diğer binalara da ekleyeceğim. Renk tonları bazı resmi çok boğuyor. Şu güzel. Aynısını ekleyelim. Yani böyle farklı renk tonlarda ekleyebiliriz. Burada bir sürü renk tonlarımız var size attığım renk tonlarında. Bunlardan dilediğinizi ekleyebilirsiniz. İsterseniz sade arka plana eklersiniz. Ya da sade binaya eklersiniz. Renklendirmeler yapabilirsiniz böylece. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.